2 dakikada seni başarıya götürecek muhteşem hayat derslerinin 5 maddesi. 1. Sabah erken kalk. Sabah erken kalkmak geleceğini belirler. Erken kalk ki gününü sen yönet. Geç kalkarsan eğer gün seni yönetir. 2. Sessizlik güçtür. Dünya gürültülü. Sabah 5'te zihnin saf, sakin ve yaratıcıdır. Bunu mutlaka kullan. 3. Rahatsızlık eşittir büyüme. Bu denklemi unutma. Zor geliyorsa bir seviye atlıyorsun demektir. Mutlaka o seviye atladıktan sonra seni rahatlığa, başarıya götürecek problemi çözdün demektir. 4. İlk saatini koru. Yani telefon yok, gürültü yok. Sadece sen, zihnin, bedenin ve hedeflerin. Bunun keyfini çıkar. Sabahın ilk saatlerinde beynin saf ve temiz olur. Oraya ne atarsan gün boyunca o fırsatlar mutlaka karşına çıkar. 5. Enerjin servetindir. Ne para, ne şöhret. Enerji olmadan ne üretebilirsin ne de tam olarak yaşayabilirsin. Enerjinin kıymetini bil. Çevrendeki toksik insanlara, seni manipüle eden insanlara karşı enerjini de her zaman koru. Enerjini gereksiz insanlara, gereksiz olaylara yükleme. Onun kıymetini bil. Çünkü o sana lazım olacak. 6. Sıradan saatler, sıradan hayatlar inşa eder. Olağanüstü saatler, olağanüstü hayatlar inşa eder. Bu cümleyi sakın unutma. Güne erken başlamak kaderini yeniden yazmanın ilk adımıdır.